Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Neredeyiz? Aydın'da, Efe, şey, Yağcılar'dayız. Ee, Karadeli Züccaciye.
Karadeli Züccaciye çok güzel şeyler aldık.
Dilek Hanım neler aldınız bir gösterin bakalım şöyle.
Hadi gelin gelin gelin.
Şöyle hem dışarıdan bir göstereyim arkadaşlar dükkanımızı. Ee, şurada Akasya kahvesi var arkadaşlar. Hemen onun sokağının içindeyiz. Züccaciye ile ilgili e, evinizde ne ihtiyacınız varsa her şey var burada arkadaşlar. Dilek Hanım tencere setlerini yeniliyordu.
Bunlar bizim aldıklarımız. <laughs> Şimdi Sıla'yı zaten daha önceden biliyorsunuz. Çaydanlık almıştık biz. Ondan çok memnunuz yani. Onun için e, granitleri ve çelikleri de ondan almaya karar verdik. Gerçi burada çelik takımı yok. O bir hafta sonra gelecek.
Onu katalogdan göstereceğim gerçi.
Sipariş verildi. Bu e, döküm üzeri granit. Bu da F M S'nin e, büyük e, döküm üzerine gene granit derin tenceresi.
Hatta bir dakika arkadaşlar, onu hemen canlısını şurada göstereyim. Tavası burada.
Ya biz gerçekten evde de göstereceğiz ya.
Bunu şu tavanın aynısı kutu içinde sadece.
Zaten evde de göstereceğiz ya.
Evet.
Ya bunların açılımlarını evde size tek tek gösteririz. E, hepsini buradan aldık. Bir setimiz daha sonra gelecek. Bir hafta sonra gelecek. E, çok güzeller. İnşallah <laughs> bir fikir vermiş oluruz.
Rab, Rabbim güle güle kullanmayı nasip etsin.
E, siz de hani e, bir fikir edinmiş olursunuz. Bu şekilde.
Şunlar üçlü sahan, sahan set olarak geçiyor döküm. Bunun kapaklı olması çok güzel arkadaşlar. En azından bir şey ısıtırken, bir şey korurken hem koku yapmaz hem sağa sola sıçramasını engelliyor. Normal biz tava olarak da bir tane daha ayrı bir tava aldık gene F M S'ni. Zaten burada arkadaşlar şunu söylediler bize. F M S ile Sıla'nın fabrikası varmış arkadaşlar. En çok da buradan dolayı evet, yani direkt fabrikaya gönderip hemen sıkıntı yaşamıyoruz dediler.
Ve değişimde de hiç sorun çıkartmıyorlarmış. Yani e, ürünle ilgili bir hani üretimle ilgili bir sıkıntı varsa hemen firma değiştiriyormuş. Yani kılıf uydurmaya çalışmıyormuş. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü o zaman ürüne güveniyorsun, firmaya güveniyorsun. Evet, bunların açılımı evde.
Kutu açılımını evde devam edeceğiz. Arkadaşlar hem yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Gelirseniz size de yardımcı olurlar inşallah. Biz ne demiştik? Hani almadığımız, kullanmadığımız hiçbir şey tavsiye etmiyoruz.
Evet. Evet.
Beğendiğimiz her şeyi de sizle paylaşıyoruz inşallah.
Sizle paylaşıyoruz.
Görüşürüz.
Evet, evimize geldik. Ee, yani mutfak eşyalarımızın bir kısmını getirdik. Şimdi biz iki tür marka almıştık. F M S bir de Sıla. Belki bunları hiç duymamışsınızdır ama şiddetle tavsiye ediyoruz. Birçok bilindik markaya göre bunların kalitesi, e, fabrika garantisi inanın çok iyi. E, bugünkü videomuzda F M S'leri tanıtacağız. Biz F M S'de üç parça aldık. E, öncelikle bunu e, çıkartayım. Bunu satan
Merhaba arkadaşlar.
Ama ben çangalımı üstümkini
Bunu sat.
Gel.
değiştirip geleyim hemen.
<laughs> Doğru, çikolata aktı. Şimdi bunu satan bize arkadaş dedi ki bu biraz sanayi işi dedi. E, çok büyük bu dedi. E, ama dedik biz de hani biraz büyük istiyoruz. Hani böyle bir tavuk kızartmak istediğimizde hani beş kişinin doyabileceği ebatta istiyoruz dedik.
Evet.
Kutusu şu. Evet.
otuz altı santimlik arkadaşlar.
otuz altı santimlik.
iki yıl garantili, I S O bütün şeyleri var. Ve bunlarda arkadaşlar Sıla ile F M S'nin fabrikası varmış. Mallarda herhangi bir bozulma, deforme bir şey olduğunda direkt garantili fabrika değiştiriyor ve kesinlikle de bir şey olmuyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Geçen çaydanlığımızı ben yaklaşık bir iki saat unuttum arkadaşlar. Elif almaya gittim. Susuz kalmış. Normalde başka bir şey olsa yanar, altı düşer diye.
Normalde altının çıkması lazım. Yani altı düşer. Ama Allah'a şükür çaydanlık sapasağlam duruyor. Biraz sarardı, karardı.
Evet.
Ben onu temizledim. Eski haline döndü. Bu e, ebatı bu kadar.
Bayağı geniş, derin arkadaşlar.
Evet. Ama şimdi e, şöyle büyükçe bir tavuk kızartmak istiyoruz. E, bir yani bu, bu bunun otuz ikisini değil mi? otuz iki, otuz iki, otuz iki santimetrelik olanı kullanıyorduk.
otuz ikilik.
E, biraz küçük geliyordu.
Bu otuz altılı.
Ocağa nasıl gelecek onu merak ediyorum. Biraz ocağı kaplayacak gibi geliyorum bana.
Artık büyük büyük ocakta. Altına büyük ocakta.
Evet, e, hatta ocakta duruşunu da gösterebiliriz Hüseyin.
Evet.
Yani çok mu büyük duracak, gel bir gösterelim.
Bir bakalım.
Şu şeyi açayım ben. Şimdi büyük ocağa koyuyoruz. Yo, yani mutfak, yani normal mutfakta da rahatlıkla kullanılabilir.
Yani köşedeki ocaktan yine bir şeyler pişirilebilir.
İşte bak bu yanan çaydanlık.
Evet arkadaşlar bakın.
Bu altı bayağı e, yandı Sıla'nın. Rengi de hani şuradan mı daha iyi görün. Rengi değişti. Ben bunu hatta korktum hani e, üzerindeki desen atar mı diye, hiçbir şey olmadı. Evet, çok sevdiğim şık çaydanlığı. Evet, bu tenceremiz e, böyle e, büyük misafirlerimiz geldi.
Evet.
Yani e, kalabalık misafirlerimiz geldiğinde, iftarlarda, iki aile, üç aile bir araya geldiğimizde kullanabileceğimiz.
Oo Elif Hanım. Çok şıksınız.
Çok şıksınız Elif Hanım. <laughs>
Pijamalar, takımlar,
Külçem.
Külçen mi?
külçem.
<laughs> Künyem, künyem.
<laughs>
Pide işte.
<laughs> Elif.
Kulaklığınız da çok güzelmiş.
Evet, güle güle kullan.
Ama bu sahte arkadaşlar. Annemin giysisi var. Giysisinden vardı anne.
Evet.
Evet, kendimiz tasarladık. Şimdi bu bir, birinci ürün.
Anne yine mi? Kapı cuma günü unuttun mu?
Aa, bugün de unuttum.
Cuma günü de unuttum.
Pazartesi unutmayayım inşallah.
Tamam.
Şimdi diğer parçayı açalım. Bunu hani günlük
Anne şu ne?
Onda tabaklar var, açabilirsin. Günlük hani böyle e, yumurta, e, sucuklu yumurta yapmak için günlük kullanmaya.
Tava olarak.
Biraz e, büyükçe olanı aldık. Hani e, sıkıntı çekmeyelim, dört beş yumurtayı rahatlıkla pişirebilelim diye.
Çünkü zaten bunu büyük almamızın sebebi arkadaşlar, burada da küçük tavalarını aldık.
Evet.
Aynısının küçük tavaları var.
Bu da F M S.
F M S'nin aynı.
E,
Ee, anne bunu bantlamışsınız.
yavaş yavaş açsa. Evet. Kutusu bu şekilde.
Bu da otuz santimlik tavası arkadaşlar. Yağ tava.
Ee,
Evet. Şu kutusunu böyle koyalım.
arkadaşlar bir de beni gösterir misiniz?
Dikkat edin, bunlar porselen düşürüverirsin.
Ama tabakları porselen düşürebilirsin babacığım.
Şimdi bunlar sahan.
Yere koyarak aç. Yere koy. Yere, yere üstüne koy, orada aç.
Ee, e.
Bunlar e, döküm üzeri, e, bu takım özellikle döküm üzeri kaplama. Saplar takılıp çıkartılabiliyor. Bu da F M S marka. Şu şekilde.
Onlar çok hoşmuş değil mi?
Evet. Şu şekilde saplar takıp çıkartılabiliyor.
Hem kapaklı olması çok güzel arkadaşlar. Yani hem ya, sağa sola yağ sıçramaz, hem bir şey e, ısıtıp kaldırıp dolaba koyabilirsiniz.
Ya bunlar, bunda da yumurta pişirilebilir. Yani e, Hüseyin e, mıhlama yapabiliriz.
Çok çok amaçlı.
Evet, görüntüsü de çok hoş. Şöyle koyalım. Görüntüsü de çok hoş.
Arkadaşlar bir de şu tabakları göstereyim.
Dikkat et.
Aa!
Onlar hediyesi.
Bunlar arkadaşlar
Firma bize e,
Anne bunu arada sonra oyunlarımı kullanırım ben.
<laughs> evet.
Olur mu? Kullanayım mı arada oyunlarımı?
Oyunda oyunda. <laughs>
Ama anne küçücük, tam bana göre. Tamam, ben oyunun için bunu götürüyorum.
bir koyar musun buraya? Önce bir hepsini gösterelim, koy bir.
Evet, şu da şöyle.
Anne, baba ben bunlarla oynayabilir miyim? Anne bunlar benim olsun.
Görüntüsü çok şık.
<laughs> Ya hayır.
Şunun içine böyle az bir kavurma, az bir hani bir şey yapılabilir.
Plastik. Ay, niye? Niye baba?
Bunları koyacağım babacığım.
Niye abi? He, yer kalmıyor diye mi? Ben bunları oyunlarımda kullanabilir miyim anne? Küçücükler ya.
Hayır, onlar oyun şey değil babacığım. Bunlar döküm, bunlar ağır.
Evet, bu şekilde bunlar da.
Altlarını da gösterelim şöyle.
Evet, döküm üzeri
F M S'nin.
Ama bunun diğeri yok.
kaplama.
Üç tane var.
Bu üç boy arkadaşlar bunlar.
Ama bunları alabilir miyim? Bundan.
Onlar anneciğim şey değil, oyuncak değil. Elif'ciğim oyuncak değil onlar.
Şu şekilde arkadaşlar, yani görünüşü şu.
Arkadaşlar bak, bakın böyle plastikleri var.
Evet.
Evet, bu da e, üçlü sahan seti ve yirmi iki.
Yani on sekiz, yirmi, yirmi iki santimlik bunlar.
E, bunların üçü de F M S.
I want you.
Birçok bilindik markaya göre inanın e, evet gerçekten kaliteli.
Çok kaliteli arkadaşlar.
Niye yanmıyor bu?
Uzun yıllar inşallah sorunsuz, sıkıntısız Kullanırız. Şimdi bu eskileri kaldırıp yenileri yerleştirme vakti.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
<laughs> Ee, eskileri tabii bir kısmı geri dönüşüme gidecek.
Durun.
Bir kısmı da oğlum e, kendi evine çıkarsa e, hani daha kullanabilecek düzeyde olanlar var, ona kaldıracağız.
Arkadaşlar bakın. Dur. Anne. Dur baba göstersene. Göstersene.
Evet, yılbaşı ağacımız.
Evet, Sıla'nın e, bir, bir seti daha var arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Gelmedi. O gelsin, ikisini beraber tanıtacağız onları.
Evet, Sıla çünkü hani karışmasın, bu F M S videosu olarak görünsün.
Bunlar F M S'nin.
Ee, diğeri de Sıla videosu olarak görünsün.
Işıkları açar mısın Elifciğim?
Evet, kutularımızı da tekrar gösterelim şöyle. Videomuzu bitirebiliriz Hüseyin Bey.
Evet. Evet, otuz altılık büyük karnıyarık tenceresi arkadaşlar.
Evet. Ee, e, tava.
E, otuzluk normal tavamız, şu tavamız.
Aa, bana oyun
Bir de
Burada da.
kartonlar çıktı.
üçlü e, on sekiz, yirmi, yirmi ikilik sahan seti.
Bana oyun kartonlar çıktı.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar.
Anne ben bunlarla ev yaparım. Anne ben bunların hepsini ev yaparım.
Bunlar biz arkadaşlar Aydın e, yağcıların içinde e, şeyde Aydın'ı bilenler bilir.
Bunlarla ev yapacağım ben.
Filonun arkasında çarşı içinde
Bana da.
Her yerden bulunabilir.
dükkanlar.
F M S hani güvenerek, içinize sinerek alabilirsiniz.
Tabi tabi yani internette de var. Evet.
Sıla ile F M S'yi tavsiye ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki Sıla videosunda görüşmek üzere.
Elifciğim,
Ne oldu? Bunlarla ev yapacağım.
vedalaşıyoruz.
Dur.
Vedalaşıyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah bir hani fikir vermişizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.